Mensuplarımıza hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Heyetim ve şahsım adına. Bugün Adana'da 2024 yılının nasıl geçtiğiyle ilgili genel güvenlik, asayiş ve diğer olaylarla ilgili tüm yılın değerlendirmesini yaptığımız çok önemli bir toplantıyı gerçekleştirdik. Ben huzurunuzda bütün başsavcılığımız başta olmak üzere, adli cenah başta olmak üzere Adana'mızda tam bir uyum içinde çalışan güvenlik birimlerimize, tüm teşkilata, tüm birimlerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Yani Adana'da tam bir uyum içinde devletin olması gerektiği gibi bir çalışma yürütülüyor. Bütün kurumlarımız elinden gelen gayreti en iyi şekilde gösteriyorlar ve zaten bu uyumlu çalışma da bugünkü yaptığımız tüm yıl değerlendirmesinde rakamlara yansımış olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki istatistiklerde örneğin sadece emniyet bölgesinden bahsedeceğim. Jandarmada da paralel durumlar var. Hatta bazı kısımlarda daha da iyi durumlar var. Mesela kişilere karşı meydana gelen en önemli 10 suçta Adana'daki bir yıllık değerlendirmede, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, bugün Aralık ayının 26'sı olması hasebiyle sadece işte o son bir haftalık kısmı çıkararak 11 ay 24 günlük 2023'ün rakamlarıyla 2024'ün rakamlarını mukayese ederek söyleyeceğim. Mesela cinsel saldırıda 2023'te 162 suç varken 2024'te 177, cinsel tacizde 186'dan 182'ye düşmüş. Bu cinsel saldırıda bir minimal artış var. Onu dikkatlerinizde kaçmamıştır. Kasten öldürmede mesela önem verdiğimiz hususlardan birisi bu. 114'ten 81'e düşmüş durumda. Bu bir yıllık süreçte 2023-2024 mukayesesini yapıyoruz. Kişi hürriyetinden yoksun bırakma 116'dan 119'a, orada bir minimal artış var. Kişilerin huzur ve sükununu bozma bu mesela 935'ten 840'a düşmüş. Çocuğun cinsel istismarı 530'dan 526'ya, konut dokunulmazlığının ihlali 147'den 130'a, hakaret suçları 1585'ten 1385'e, tehdit suçu 5832'den 6132'ye çıkmış, 6181'e çıkmış. Kasten yaralamada 7583'ten 7363'e düşme var. Yani bir iki suçta minimal artışlar var ama o genel itibariyle kişilere karşı meydana gelen en önemli 10 suçta genel itibariyle bir yıl öncesine göre çok rakamlarda iyileşme var. Burada tehdite özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani burada Tehditin içerisinde Adana'nın gündeminde olan biraz bir kısmı burada, bir kısmı yağma gaspın içinde olmak üzere Adana'da işlenen bu tehdit suçlarını biliyorsunuz. Burada %98 aydınlatma, yağma gasp, yani bir iş tehdit sadece tehdit olarak kalmışsa telefonda %98 aydınlatmışız. Ama bu yağma gasp şekline dönüşmeye başlamışsa %100'e yakın aydınlatma söz konusu. Mal varlığına karşı işlenen suçlarda durum keza daha da iyi hatta. Evden hırsızlıkta mesela 1330'dan 733'e yarı yarıya azalma var evden hırsızlıkta Adana'da. İş yerinden hırsızlıkta 872'den 489'a düşmüş. Gene burada yarı yarıya azalma var. Otodan hırsızlık 133'ten 71'e düşmüş. Yarı yarıya azalma. Oto hırsızlığı, pardon düzeltiyorum. Demin ki söyledim 133'ten 171'e düşme. Oto hırsızlığı, otodan hırsızlık, yani aracın içinden bir şeyi çalma durumunda 725'ten 448'e düşmüş. Motosiklet hırsızlığı 1440'tan 704'e düşmüş. Kapkaç 37'den 22'ye düşmüş. Yağma, gasp dediğimiz 525'ten 492'ye düşmüş ve burada da %100 aydınlatma var. Yan kesicilik 58'den 40'a düşmüş. Dolandırıcılıkta 961'den 854'e düşmüş. Yani mala karşı işlenen suçlarda hemen hepsinde bir kısmında %100'e yakın, %50'ye yakın düşmeler var. Genel rakamlar da bu şekilde. Gene önem verdiğimiz şeylerden birisi bu ruhsatsız silah yakalama konusu vardı. 2023'te 5043 silah yakalanmış ama 459 kişi tutuklanmışken aldığımız tedbirler neticesinde insanların ruhsatsız silahla sokakta dolaşmasının azaldığının bir göstergesi olarak silah yakalama 4281'e düşmüş ama tutuklama sayısı %100 artmış. 937 kişi çıkmış ruhsatsız silah dolayısıyla yakalanan ve bu biliyorsunuz bu uygulamamız Adana örneği tüm Türkiye'ye teşmil edildi ve mevzuat değişikliğiyle de şu anda tüm Türkiye'de uygulanmaya başladı. Organize suçlarda baktığımızda gene size bir rakam vereceğim. Yani 1 Ocak 24 Aralık 2023 tarihinde 7 organize suç çetesi çökertilmiş. 1 Ocak 24 Aralık 2024'te 23 organize suç çetesi çökertilmiş. Burada gene dikkatinizi çekeceğim bir rakam, 9 operasyonda 275 tutuklu 2023 yılında söz konusuyken 2024'te 15 operasyonda 684 tutuklu söz konusu. Şunu söyleyeceğim arkadaşlar, yani Adana'da ciddi bir şekilde suç ve suçluyla mücadele ediliyor. Ve hiçbir suç da cezasız kalmıyor. Yani dediğim gibi başta ifade ettiğim kamu kurumlarının ve yargımızın tam bir uyum içinde çalışması neticesinde hem narkotikte yakalananlar hem organize suçlarla ilgili yakalananlarda tutuklanma ve Mahkum edilen oranları da giderek artıyor ve hiçbir suç cezasız kalmıyor. Bununla ilgili çok ciddi tedbirler almıştık. Bu tedbirler devam ediyor. Bundan sonra da özellikle dezavantajlı mahalleler başta olmak üzere uygulamalarımız devletin bir hukuk devleti olduğu görüntüsünü de pekiştirecek şekilde devam edecek ve suçluyla mücadelede en ufak bir taviz vermeksizin bu mücadele aynı uyum içinde, eşgüdüm içinde, koordinasyon içinde devam edecek. Ben bu girizgah yaptıktan sonra sizlerin soruları varsa soruları alarak ilerlemek isterim. Buyurun.
Sayın Valim, özellikle organize suç örgütleriyle ilgili yurt dışından gelişmeler olacak demiştiniz. Bu konuda son durum ne?
Tabii yurt dışı konuları biraz Adana bağlamında bizim yürütebileceğimiz işler değil. Biz bununla ilgili başsavcılığımız gerekli yazışmaları yapıyor. Adalet Bakanlığımız ve Interpol vasıtasıyla o bahsettiğiniz kişilerle ilgili kırmızı bülten çıkarıldı. Onlardan birisi de gözetim altına alındı, Türkiye'ye iade edilmek üzere. Bize bu yazıyla da bildirildi. Ancak devamında Sayın Başsavcımız konuyu daha detaylı biliyor. Sürekli ek evrak istiyorlar. Yani muhatap devlet biraz ayak sürüyor vermemek için. Yani bu sadece o spesifik olarak o örgüte, o suç çetesine yönelik değil. Türkiye'yi mutazarrır eden, Türkiye'ye rahatsızlık veren her örgüte onların böyle bir müzahareti, bir desteği söz konusu. Yani FETÖ'cüler de malumunuz kaçanlar, helikopterle kaçanlar o ülkeye sığındılar ve iade etmemekte direniyorlar. Dolayısıyla uluslararası boyutta, uluslararası hukukun el verdiği bütün imkanlar kullanılarak onların da ülkeye getirilip cezasız kalmaması için gereken tedbirler alınıyor. Son olaylardan mesela sürekli yurt dışına kaçmaya eğilimleri var bunların, bu tür şeylerin. Mesela son bir kurşunlama olayı olmuştu hatırlarsanız. O kurşunlama olayını yapan şahıslar Gürcistan'a kaçmak üzereyken emniyetimizin, güvenlik güçlerimizin koordinasyon eşgüdüm içinde çalışması neticesinde Trabzon'daki başka bir mafya örgütüyle işbirliği halinde Gürcistan'a kaçmak üzereyken Rize'de yakalandı ve getirildi. Gene son bir kuyumcu soyulması olayı hadisesini hatırlıyorsunuz. Gene o kuyumcu hadisesindeki suçlular da Edirne'den kaçmak üzereyken gene emniyetimizin çok yerinde bir operasyonuyla yakalandı ve getirildi. Şunu altını bir kere daha özellikle çizerek belirtmek istiyorum. Adana huzur ve güvenliğin tam manasıyla tesis edildiği, hukuk devletinin bütün kurallarının işlediği, kurumlarının hepsinin eşgüdüm içinde, koordinasyon içinde, uyum içinde çalıştığı, vatandaşımızın hiçbir endişe taşımaksızın gündelik hayatını devam ettirebildiği, eğlencesine, Restoranına, kafesine, kafeteryasına, işine gücüne gidebildiği, yatırımlarını en sağlıklı şekilde yapabildiği ve Adana müthiş potansiyeli olan bir şehir. Bu potansiyelin en iyi şekilde değerlendirildiği bir şehir haline gelmesi için bütün gayretimizle çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Önümüzdeki yıldan itibaren, yani şu anda aslında çok ciddi neticeler alınmış durumda. Önümüzdeki yıldan itibaren bunun somut sonuçlarını da, örneklerini de göreceksiniz. Hep beraber göreceğiz. Yani hepimizin amacı, hepimizin gayesi, bu şehir sizin zaten basın mensuplarının hepsi benden önce hepiniz Adana'daydınız ve Adana'da ben gittikten sonra da yaşamaya devam edeceksiniz. Bu şehir hepinizin şehri, hepimizin şehri. Dolayısıyla bu şehrin bir huzur, bir asayiş, bir güvenlik ve bir Türkiye'nin geldiği kalkınmışlık, gelişmişlik düzeyine mütenasip bir şekilde yaşanılabilir bir şehir olması için hepimizin gayret etmesi lazım. Biz canımızı dişimize takmışız. Arkadaşlarımız emniyet, güvenlik, jandarma, polis, tabii ki yargı cenahı, başsavcımız gereken bütün tedbirleri, bütün önlemleri alıyorlar. Almaya da devam edeceğiz. Bundan sonra daha da güçlü bir şekilde bu önlemlerin alındığını göreceksiniz.
Sayın Valim, Adana özellikle uyuşturucuyla mücadelede Cumhuriyet tarihinin tek seferdeki en yüksek yakalamasını yaptı. Aynı zamanda Türkiye'de ilk defa uygulanacak olan uyuşturucu bağımlılarının cezaevinde
Tabii.
Cezaevi.
ıslahına yönelik. Burada son durum nedir? Özellikle
Başsavcımız cevap versin. Yani o 288 kişi Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa uyuşturucudan tek seferde tutuklanan kişiydi yani.
Evet, şimdi biz cezaevine evet, tek seferde. Şimdi cezaevi faaliyete geçti. Onun dosyalarını bakanlık inceledi. Peyderpey oraya hükümlü naklediyoruz. Türkiye'de ilk cezaevi. Tabii biz o cezaevinde uzmanlarla beraber uyuşturucu kullanan şahısları tedavisini de yapacağız inşallah. Böyle bir örnek yaptık. Bundan sonra eğer başarılı olursa tabii diğer illere de yine bakanlığımız düşünüyor. 2 il daha var şey. Daha sonra belki Türkiye'nin birçok ilinde olacak. Şu an sonuçlar da iyi. Aldığımız sonuçlar da iyi. 100'ün üzerinde hükümlüyü naklettik cezaevine. Yüksek güvenlikli cezaevine. İsmini şu an bakanlık işte daha rehabilitasyon diyoruz biz ama belki farklı bir isim koyacak. Şu an iyi. Sonuçlarımız iyi yani.
yılda ortalama kaç kişinin rehabilite edilmesi?
Vallahi şu an bakanlık dosyaları bakanlık inceliyor. Bakanlık naklediyor yani şeyleri. Şu an sayıyı ben de bilmiyorum yani. Kaç kişi olacak, kaç kişi şey yapacağız, sevk edeceğiz. Ama şu an 100'ün üzerinde hükümlü sevkimiz oldu cezaevine. Ve Adana'daki biz cezaevlerinden aldık. Dışarıdan bir cezaevinden şu an hükümlü nakli olmadı. Kendi cezaevlerimizden biz nakil yaptık.
Tabii bu uyuşturucular, bağımlıların rehabilitasyonu sadece cezaevlerinde değil, dışarıda da amatemlerimiz vasıtasıyla ve diğer Yeşilay'ın yedamlarıyla vasıtasıyla da devam ediyor.